Ankara'nın Çankaya ilçesinde yürekleri ağza getiren bir olay yaşandı. Bugün öğle saatlerinde Reşat Nuri Caddesi'ndeki bir apartmanın en üst katında yangın çıktı. İddiaya göre evin 5 yaşındaki küçük oğlu K.Ö.D.'nin yaktığı mum mutfakta yangına neden oldu. Yangın kısa sürede büyüdü ve evin tamamını sardı. Alevler nedeniyle anne, H.D isimli oğlu ve K.Ö.D mahsur kaldı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Evde bulunan anne HD ile oğlu KÖD kısa sürede büyüyen yangından komşuların yardımıyla kurtarıldı. Ailenin yaşı 18'den küçük diğer oğlu ED ise balkonda mahsur kaldı. ED de itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kurtarıldı. Anne ve iki oğlunun sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken yangın söndürülerek kontrol altına alındı. Can kaybının yaşanmadığı olayda yanan evde maddi hasar oluştu. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Baktık çocuk bas bas bağırıyor annesiyle. Duman da çıkıyor bir yandan. Önce bir içeri girmeye çalıştık. Kapıyı kimse açmadı. Neyse sonra açınca yan daireye girdim. Yan daireden de çatıya çıktık. Çatıdan balkona uzanmaya çalıştık. Uzanamadık. Tekrar indim. Anneyle çocuk içerideydi hala. Ama içeriye giremiyorsun. Mümkün değil. Sonra zor bela neyse havlu mavlu verdik. Ablayla çocuğu çıkardık. Büyük oğlu balkondaydı. İtfaiye geldi. Asansörle hem çocuğu aldı hem beni aldı. Üç kişi. Gayet iyi abi. Küçük çocuk herhalde bir hava sorunu yaşıyormuş, oksijen. O kadar. Başka bir şey yok. Söylediklerine göre küçük oğlu çakmakla oynuyormuş salonda. Hani annesiyle de diğer çocuğu mutfakta olduğu için onlar biraz daha şanslıydı.